La tetekellemu ve la tesma'u. O konuşmaz ve işitmez. Bütün tekillerle okuyalım. La yetekellemu ve la yesma'u. La tetekellemu ve la tesma'u. O konuşmaz ve işitmez. La tetekellemu ve la tesma'u. La tetekellemine ve la tesma'ine. Sen konuşmazsın ve işitmezsin. La etekellemu ve la esma'u. Ben konuşmam ve işitmem. <clears throat> Ennel asname la tetekellemu ve la tesma'u. Gerçekten putlar konuşmazlar ve işitmezler. Bu la tetekellemu e, müfret müennes olarak gelir. Çünkü bunun faili esnama giden e, gizli hiye zamiridir. Asnam akılsız çoğul olduğu için akılsız çoğullarda müfret müennes kullanılır. Ama bunu enne saneme dersek o zaman la yetekellemu diyeceğiz. Onu da okuyalım. Enne saneme la yetekellemu ve la yesma'u. Gerçekten put konuşmaz ve işitmez. Şimdi hepsini okuyalım. Ve kâne ya'rifu ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Ve kânet ta'rifu ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. O putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyordu. Ve kunte ta'rifu ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u ve kunti ta'rifîne ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Sen putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyordun. Ve kuntu a'rifu ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Ben putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyordum. Ve kâne ya'rifâni ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Ve kânetâ ta'rifâni ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Onlar putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyorlardı. Ve kuntuma ta'rifâni ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Ve kuntuma ta'rifâni ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. <clears throat> Siz putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyordunuz. Ve kunne <clears throat> ve kunne na'rifu ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Biz putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyorduk. Ve kânû ya'rifûne ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Ve kunne ya'rifne ennel asnâme lâ tetekellemu ve lâ tesma'u. Onlar putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyorlardı. Ve Kuntum ta'rifune ennel asname la tetekellemu ve la tesma'u ve kuntunne ta'rifne ennel asname la tetekellemu ve la tesma'u. Siz putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyordunuz. Ve kunne na'rifu ennel asname la tetekellemu ve la tesma'u. Biz putların konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyorduk. Bir de enne saneme okuyalım. Ve kâne ya'rifu enne saneme la yetekellemu ve la yesma'u. O putun konuşmayacağını ve işitmeyeceğini biliyordu. Enne saneme olduğu zaman da la yetekellemu. Ennel asname olduğu zaman da la tetekellemu. Ennel kitabe la yetekellemu. Ennel kütübe la tetekellemu. Ennel kaleme la yetekellemu. Ennel aglame la tetekellemu. Nakıs fiil cümlesidir. Kâne nakıs fiil. Nakıs fiilin ismi gizli hüve zamiri İbrahim'e giden, geriye kalan da onun haberidir. Mansup okundu sayılır. Haber ayrıca fiil cümlesidir. Ya'rifu fiil, yine İbrahim'e giden gizli hüve zamiri fail, geriye kalan mef'ulün bihtir, mansup okundu sayılır. Enne ismini üstün yani nasb okutan, haberini merfu yani ötürü okutan bir edattır. El asname onun ismidir, nasb etmiştir yani üstünü okutmuştur. Haberi cümle halinde gelmiştir ve merfu okundu sayılır. Haber ayrıca fiil cümlesidir. La tetekellemu fiildir. Faili asname giden gizli hiye zamiridir. Vav atıf harfidir. La tesma'u la tetekellemu atıftır. Onun faili de asname giden gizli hiye zamiridir. Akılsız çoğul olduğu için bu şekilde gelmiştir.